Evet, ben düzeltiyorum. Can dağıtıyor. Bakın şuraya. Şu nesne bozulmuş. Yenisini getirdiler. Biz takmaya çalışacağız. Şu nesne su pompası. Havalar eksi sıcaklıklardayken sularınız donabilecek bir durumdaysa suyu boşaltıyormuşsunuz. Bunu bize kimse söylemediği için bilmiyorduk. Orada bir cam var uzakta. Çok fazla oynatmamaya çalışıyorum çekerken. Ama gene de elim tıttırı pıttırı bir sağa bir sola dönüyor. Şimdi geleyim de yardım edeyim bari. Bakayım bakayım yaramazı.
Ölü olan bağırsak bu işte.
Göster bakayım. Çok karanlık ya, bu hiç aydınlatmıyor.
Su var bunun içinde. Şimdi dışarı doğru ters çevirip boşaltsana suyunu.
Lavabonun içine koysun.
Lavabonun içine koy, ters çevirip koy, aksın suyu. Geri bana lazım.
Bu yaramaz şey bulmuş. Şimdi bunun içindeki suyunu aktaracağız. Almışım ki zırnık aydınlatmadı ha. Bak içeride çekmiyormuş.
Şu biraz yamuk oldu. <laughs>
Çok ilginç. <laughs>
Ona bakacağız tabii ki. <laughs>
Sanatsal çalışmış. Bari birisini aşağı, birisini yukarı, birisini yamuk falan yapsaydın da derdik ki sanatsal oldu.
Öyle yaptık işte.
Kapının üstüne plastik askılar koymuştuk ama plastik askılar oraya astığımız şeylerin ağırlığına dayanmadığı için daha sağlam bir şeyler bulup onları yapıyoruz. Bunları da kafamız geçmez inşallah, yanından geçip dururken çok dışarı doğru çıktılar.
Aslında bunu daha sağlam yapabilirim şuradan ama. Deneyelim. Evet. Çekmiyorsun değil mi?
Çekiyor. Seni ünlü yapacağım.
Çekmiyor.
<laughs>
Çekme.
Oscar kazandıracağım sana. <laughs> Can Efendi. <laughs> Evlere servis yapılır. Çok güzel. Kocam diye demiyorum. Nefis tamir işleri yapar. <laughs> Su pompası tamir eder. Gerçi bozuk olmayanları tamir ediyor ama olsun, gene de çabasına 10 puan. <laughs> Askı takar falan böyle. Sonra bozar, bir daha takar. Aynı şeyden yeniden yapar falan. Dolayısıyla nerede? Şunları da yerleştireceğiz. Bir tane de tuvalet için küçük bir çöp kutusu bulduk. Bir de açabilirsem. Bundan önceki kapaklıydı. Kapaklı hiç rahat olmuyor. Şu çok rahat olacak. Tuvalete koyacağız.
Niye oynamıyor?
Buraya zaten koyduğumu götürmüştüm. Burası naylon torbayla idare ediyor. Şu turuncu da eski süpürgemiz. Yenisi de şu aşağıda duruyor. Birazdan süpürgeyi test edeceğim. Süpürgeyi ben test ederken de sen beni çek hayatım. İntikam zamanı olabilir. Ama tabii ben full makyaj burada şey falan.
İşim olmaz.
<laughs> Saçlarım fönlü falan <laughs> kuaförden çıkıp gelip süpürge test edeceğim için. <laughs>
Bir tanesini daha büyük vida yapıyorum, daha sağlam olsun diye.
Şu askılar çok önemli arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey olmadığı için ne bulsak çantaları, kıyafetleri, ne bileyim fotoğraf makinesini, her şeyi buraya asıyoruz.
Evet. Das ist gut. Tamam, bu oldu.
İmdat. <laughs>
Kapat şunu, kapat.
Tamam. Tabii kocacığım, hemen kapatıyorum. Yolcu ettim ve iş başına geçiyorum.
Şöyle şuraya takmış olduğu bu ne o çakmak gözü prizleri sayesinde içeride bunu kullanabiliyoruz. Bakalım nasılmış. Aha, çalışmıyor. Çok güzel, bir defa da bir şey çalışıyor olsaydık gam yemedik. Zaten çakmak gözü kirişleri çalışmıyormuş. Ama az önce çalışıyordu. 13 watt var diyordu. Şimdi biraz bakayım, şunu yeniden takayım. Düzgün takamamış olabilirim. Evet, düzgün takamamışım. Ötekine göre daha az sesi çıkıyor. Bakın, bu halıyı ben ötekiyle süpürmüştüm. Saçımız, tüyümüz burada durmaya devam ediyormuş. Bu aparatla güzel çekti.
Şimdi Selçuk sen oradan bak bakalım tam doğru oluyor mu diye.
Evet, son kalan
Şurası olmaz.
buraya doğru.
Olmaz. Şunu ortalasın bari, kafamızı çarpmasın. Kenara tam gelmesine gerek yok.
Yok, biraz daha, evet.
Bir aşağıda.
Orası iyi gibi. Burası benim kitap ve ıvır zıvır sepetim olacak. Benim sepetim, hiçbiriniz bana bulaşmayacaksınız. Geçen gün temizlemiştim. Gördüğünüz gibi buraya can girdi gene. Dağıtmışlar. Şuranın içinde hiç göstermemiştim.
Kolay bir
Tam da ışık vuruyor. Çok güzel görünebiliyor işte.
şey. Kolay bir şey.
Burası arka depo.
Ben de tam gelmeyi sevmiyorum.
Burasına açmalarının sebebi
Çünkü bu sağlam olsun diye.
şuraya görünüyor mu bilmiyorum. Mover'ın açma kapama düğmesi koymuş.
Bu aradaki boşluğa koyuyor değil mi?
Şu anda artık uzaktan kumandalı bir kumandamız var. Ama gene dağınık.
Tamam.
Bu sepette takıldıktan sonra son eklememizi de yapmış olacağız sanırım. Ha, bir de ayna takacağız. Sticker ayna aldık. Şöyle. Aslında bu değildi. Bu ikinci ayna. Şu çok komikti. Yanlış şey göndermişler diye şikayet ettik. Meğer hediye olarak göndermişler bize. Efendim tekrar teşekkür ediyoruz hediyeler için.
Ha, benim asıl istediğim ayna şurada bir yerde. Bu da bilmem kaçıncı ısıtıcımız.
Ayna bunun içinde.
Bakalım.
Hı.
Heh. Evet.
Bunu da böyle, bunu da böyle.
Diğer ayna da burada.
Kelebekli.
Bak.
Kelebekli süsleriyle.
Oldu. Sadece şey, alt tarafını biraz yükseltsek iyi olacak galiba onun.
Bakayım.
Oldu da şöyle bir yükseklik, şuraya bir şey koysak iyi olabilir.
Dedim ya oraya da bir kanca takarsak güzel olacak diye, boşuna demedik. Mühendis olarak söyledim sana.
Kancı olmaz orada.
Niye olur? Biraz daha ittirir onu ileri doğru. Öyle de durur ya. Bırak dursun.
Durur da böyle sallanır, böyle olmaz.
Sallanmasın diye kanca dedim. Yoksa dikleştirmene gerek yok.
Yok.
Oraya bir kanca tak, en azından sabitlesin onu.
Şuraya bir tane pay koyacağım ben şimdi.
O kadara gerek. O zaman iyice ortalığa da çıkıyor. Boş ver, gerek yok ona. Öyle de durur onun içinde kitaplar.
Takma, o kadar çok ağırlık koyma oraya.
Sadece 2-3 tane canım. İyi, burası benim oldu.
Başka şeyimiz daha var.
Teşekkür ederiz efendim.
Birkaç şeyimiz daha var.
Dünyanın en yetenekli kocası. <laughs> Şu anda bana dön. Baksana bir el salla da kapatayım. <laughs> İşte böyle de sevgi doludur. Hadi hoşça kalın.